Biliyorum, çıkıp geleceksin. Serin bir bahar akşamı üstelik. Saçların ağarmış, sesin kırık dökük. Gözlerinde buruk ama sevdalı o bakış. Başka baharda kalmış heveslerin. Olsun varsın, kim kusursuz ki? Bilirsin, yorgun ve suskun çizgilerin. Elinde bin yıllık valizin. Biliyorum geleceksin. Henüz açmamış olacak hanım eli. Ne begonvil, ne portakal çiçekleri, kokun dağılacak önce bahçeye. İçimde kadınlar neşeyle susacak. Tıpkı o şarkıdaki gibi. Biliyorum, bir gün çıkıp geleceksin. Havada efsunlu bir telaş olacak. Biraz Ahmet Arif kokacak gözlerin, dudakların biraz Cemal Süreya. Biliyorum geleceksin bir gün mutlaka. Arkasında öylece duracaksın çitlerin. Ve ben asla ölmeyeceğim. Sana hoş geldin demek için. Kutla ve ne olur üzülme. Her son en doğru vakitte. Haklıydın. Karanlıkta kayboldum. Duymak ve bilmek. Her şeyden öte. Tıpkı kendin gibi sevdin. Şeffaf. Hem de dolu dizgin. Bense hep uykusunda sevilmiş her yalnız gibi belli etmezdim. Yaşa, doya doya yaşat. Dokun, duy ve anlat. Aşka ilan gerekir elbet. Bazen, bazen susulmuş sözler de tutulmayan bir söz kadar acı. Affet.
Kutla, kutla geç kalmışlığımı. Döküp uzattım kadehi. Bambaşka bir yol varsa da bilmem. Gitmene izin vermek bu belki. Yaşa, doya doya yaşat. Dokun, duy ve anlat. Aşka ilan gerekir elbet. Bazen susulmuş sözler de tutulmayan bir söz kadar acı. Biliyorum, biliyorum. Affet. Dokunulmasa da, görülmese de kalpte yer verilir bazısına. Nedensiz. Sen, aklım ve kalbim arasında kalan en güzel çaresizliğimsin. Gerçi aklıma bile gelmiyorsun artık. O kadar kalbimdesin ki. Gözlerinin kahvesinden koy ömrüme. 40 yılın hatırına sen kalayım. Sevmek, sevmek ne uzun kelime. Şimdi açsam pencereyi, beklesem, sen gelsen. Olmaz ya hani, geliversen, hiçbir şey sormasan, hiçbir şey söylemezsen, sussam, sussam, sussak. Susuşların anlattığını dinlesek, sırt sırta otursak, katılası ağlasak. Sormasak birbirimize sebebini. Sarılsam, sarılsam, sarılsak. Ve yine hiçbir şey konuşmasak ama anlasak. Ne vardı sahi? Olmaz ya, hayal ya. Hani diyorum, olsa ne vardı?
Uzaktan seviyorum seni. Kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunamadan. Sadece seviyorum. Öyle. Uzaktan seviyorum seni. Elini tutmadan, yüreğine dokunmadan, gözlerinde dalıp dalıp gitmeden. Şu 3 günlük sevdalara inat, serserice değil, adam gibi seviyorum. Öyle, öyle uzaktan seviyorum seni. Yanaklarına sızan iki damla yaşını silmeden, en çılgın kahkahalarına ortak olmadan, en sevdiğin şarkıyı beraber mırıldanmadan. Öyle, öyle uzaktan seviyorum seni. Kırmadan, dökmeden, parçalamadan, üzmeden, ağlatmadan uzaktan seviyorum. Öyle, uzaktan seviyorum seni. Sana söylemek istediğim her kelimeyi dilimde parçalayarak seviyorum. Damla damla dökülürken kelimelerim, masum, masum beyaz bir kağıtta seviyorum seni. Kadın kararlıydı. Gidecekti. Açtı bavulunu, itinayla katlayıp gözyaşlarını koydu. Titizlikle anılarını. Dişlerini sıkarak öfkelerini koydu. Sabırla emeğini. Gidecekti. Kararlıydı kadın. Açtı bavulunu, utana utana pişmanlıklarını koydu. Telaşla günahlarını. Yüzünü buruşturup acılarını koydu. Tek tek toplayıp kırıklarını.
Açtı bavulunu kadın. Kararlıydı. Gidecekti. Mutluluklarını aradı. Yoktu. Bulamadı. Koyamadı. Her yerde hüzün vardı. Bıraktı, koymadı. Kapatıyordu bavulunu kadın. Gözü ilişti köşedeki ışığa. O her şeydi. O umuttu. Aldı, aldı sevinçle öptü. Koydu bavuluna. Gitti. Gitti.